Şimdi monarşi dönemine bir bakıyoruz bu dönemde. Monarşi döneminde zaten başta kim vardı? Kral vardı. O kral da kim? Louis'dir değerli arkadaşlar. Ve Louis ülkenin ekonomik olarak sıkıntı çekmeye başladığını görünce dedik ya demin yedi yıl savaşları kiminle yapıyor? Hangi devlette? A. A. O.
Duymadım hocam. Bir daha söyleseniz. Ben duymadım.
yedi yıl savaşlarını Fransa hangi devlette yapmıştır?
İngiltere.
Evet, İngiltere ile yapmıştır.
Teşekkür ederim. Tamam, geç oluyor ama e, cevap geliyor yine. Evet, İngiltere ile yapmıştır kıymetli arkadaşlar. Bu ülke İngiltere ile yaptığı savaşta Osmanlı, Fransa devleti ağır bir yenilgi alınca ekonomik olarak biliyorsunuz iflasın eşiğine gelmişti. Ve sebeplerini de saymıştık ihtilalin. İşte burada Etats Généraux'yu arkadaşlar beş Mayıs bin sekiz yüz, bin yedi yüz seksen dokuzda yılında topluyor. Ve burada arkadaşlar vergilerin artırılması meselesini falan şey yapacaklardır, karara bağlayacaklardır. Burada zaten kimdir başta bulunan kişi? Kral Louis'dir. Biliyorsunuz her şeyi o karar verecektir. Kral Louis verecektir. Soylular da ona destek çıkacaktır. Şimdi bu Etats Généraux'yu açalım. Etats Généraux değerli arkadaşlar yasama ve yürütme yetkisi olmayan bir kuruldur. Soylular, din adamları ve halk temsilcileri yer alır arkadaşlar. Ve her bir sınıfında birer oy hakkı vardır. Ve doğal olarak takdir ederseniz en basitiyle şöyle düşünsenize. Soyluların bir oy hakkı, din adamlarının bir oy hakkı ve halkın da bir oy hakkı olduğunu düşünsenize. Üç oy üzerinden düşünürseniz doğal olarak kimin lehine, aleyhine karar çıkacak burada? İkiye bir halk aleyhine karar çıkacaktır arkadaşlar. Anlaştık mı? Unutmayın.
Evet.
Tamam. Yani ne kadar halk yani e, kalabalık olmuş olsa dahi temsilciler olarak arkadaşlar din adamları ve soylular daha e, oy yönüyle daha potansiyeli yüksek arkadaşlar. Ve e, on yedi Haziran'da toplanan Etats Généraux halk temsilcileri kıymetli arkadaşlar diyecek ki kardeşim adamın canını sıkmayın. Bu iş böyle değil diyecektir. Biz halkın yüzde doksan altısını temsil ediyoruz. Siz ise halkın yüzde dördünü temsil ediyorsunuz. O zaman bizim dediğimiz olacak. Bakınız Cumhuriyet sesleri yavaş yavaş gümbür gümbür gitmeye başlıyor. yüzde doksan altının dediği olacak diyerek arkadaşlar orada ne yapıyor? Ulusal Meclisi ilan ediyorlar arkadaşlar. Yani Ulusal Meclis kuruluyor. Kime karşı? Louis'e karşı. Yani iki tane yönetim var. Bir ulusal meclis, bir de monarşik yönetim var arkadaşlar ülkede şu anda.
Kurtuluş Savaşı, ay, Kurtuluş Savaşı'ndaki gibi mi?
Aynen öyle. İstanbul hükümeti, temsil heyeti hükümeti gibi değerli arkadaşlar.
T B M.
Ve Ulusal Meclis kuruldu. Egemenlik haklarını eline alıyor arkadaşlar. Kralın elinden kendisi eline alıyor ve kendilerinin rızası olmadan arkadaşlar herhangi bir şekilde bakınız halktan vergi alınması, toplanması yasak.
Anlatabildim mi? Burada ulusal mecliste alınan karara göre halkın lehinde bir kararlar alınacak. Hatta tabii yani devlete vergi lazım ama yani aşırı derecede halkın üzerine yüklenmeyecek. Halkın elinde ne varsa kardeşim millet alıyor. Diyecek ki yüzde on. Anlatabildim mi? Gelirinin yüzde onunu isteyecek. Ona göre yatırım yapacaksın. Ve komün ilan ediliyor kıymetli arkadaşlar. Halk yönetimi ilan ediliyor. Bakınız halkın yönetimi. Yani ülke içerisinde yaşayan insanlar devlet yönetiminde ne yapacak? Söz sahibi olacak. Aynı zamanda halk eşit bir şekilde kazanacak. Yani memuru da amiri de hepsi arkadaşlar. Yok ben kıdemli memurum, yok ben kıdemsiz memurum. Sen şöyle bir memursun, ben böyle bir... Hayır efendim. Herkes ne kadar alıyor? bir lira mı alıyor? bir lira alacak. Bitti. Yine halk kralın askerlerine değerli arkadaşlar bak karşı, halk kralın askerlerine karşı kendisini bir e, ne bileyim meclise karşı herhangi bir suikasttır, şudur budur yapılabilir düşüncesiyle, eylem yapılabilir düşüncesiyle halk meclisi de ulusal mecliste kendi ordusunu kuruyor arkadaşlar. Ulusal ordu oluşturuluyor. Yani ülkede iki tane ordu var yine anlayacağınız. Hani bizim demin ki dediğiniz gibi milli mücadele yıllarındaki gibi hilafet ordusu, Osmanlı'nın hilafet ordusu ve Kuvayi Milli Birlikleri. Anlatabildim mi? Kuvayi İnzibatiye, Kuvayi Milliye gibi. Evet, Ulusal Meclis değerli arkadaşlar şöyle bir kararla ne yapıyor? İşi devam ettiriyor. Anayasa yapılıncaya kadar kardeşim dağılmıyoruz. Ve meclisin toplanmasını engellemeye çalışacak kıymetli arkadaşlar kral ama onu da başaramıyor. Ve bir müddet sonra Ulusal Meclis değerli arkadaşlar kurucu meclisi topluyor. Niye? Anayasayı kurmak için. Ulusal Meclis kurucu meclisi hazırlıyor ve bir, o kurucu meclis ayrıcalıkları ortadan kaldırıyor. Eşitsizliğe dayalı yeni bir toplum düzeni kuruyor. Yeni bir anayasa hazırlıyor. İnsan ve yurttaşlık bildirisi ne yapıyor? Yayınlanıyor kıymetli arkadaşlar. İşte size İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nin arkadaşlar taslağını oluşturan yurttaşlık bildirisi. İnsanlar özgürdür, hür yaşarlar ve hür ölürler arkadaşlar. Yasalar önünde eşittir. Herkes memur olabilme hakkına sahiptir. Söz ve basın özgürlüğü sağlanacak diyor. Herkesin vardır diyor bu yetkisi, bu hakkı. Özel mülkiyete dokunulmaz. Özel mülkiyet herkesin hakkıdır. Toplumda vergiler adaletli bir şekilde ne yapılacak? Toplanacak kıymetli arkadaşlar. Ne kadar özet değil mi? Ne kadar özet. Ama gelin görün ki uymuyoruz arkadaşlar. Uymuyoruz. Uymuyoruz. Evet. Bu anayasa tabii ki e, monarşi yönetimini ne yapacaktır? Değiştirmesini isteyecektir. Egemenlik hakkını halka verecektir. Güçler ayrılığı prensibi ne yapılacaktır? Kabul edilecektir. Bu güçler ayrılığı hatırlayın. Yasama, yürütme, yargı kimdeydi? Hükümdardaydı arkadaşlar. Ben güçler ayrılığı prensibini kabul ederek ne yapmış oluyorum? Ne yapıyorum? Güçler ayrılığı prensibini kabul ederek yasamayı meclise veriyorum. Yürütmeyi meclisin seçtiği hükümete veriyorum. Yargı ise mahkemelere veriyorum arkadaşlar. Şu anda günümüzde olduğu gibi.
Evet, yeni anayasa Fransız İhtilali ne yapacaktır? Başlatacaktır arkadaşlar ve bu anayasa ile soylu din adamları, soylu ve din adamları ne yapacaktır? Rahatsız olacak ve meclis dağıtmak isteyecekler kıymetli arkadaşlar. Sen misin meclis dağıtmak isteyen? Halk da kıymetli arkadaşlar monarşi karşıtlarının hapsedilmiş olduğu hapishaneyi basacaklar. Bastille hapishanesine. Şimdi ona geçeceğiz. Evet, şimdi yeni bir döneme geçiyoruz. Bak, monarşi dönemini sarsılıyor, çatırdıyor. Çünkü ulusal meclis ilan edildi. Yani bu ulusal meclis ne demektir? Meşruti dönem başlıyor arkadaşlar bin yedi yüz seksen dokuz bin yedi yüz doksan iki yıllarında. Evet. E, Bastille hapishanesi kıymetli arkadaşlar basıldı. E, kim tarafından? Halk tarafından. Monarşi karşıtları çünkü buradaydı. Ve e, monarşi devrilmiştir. Meşruti monarşi ne yapılacaktır? Geçilecektir bu dönemde meşrutiyete. Yani imparatorun yanında e, onu da denetleyen bir meclis, ulusal meclis ne yapacaktır? Kurulmuştur zaten. Yeni bir seçime gidecek. Şimdi kıymetli arkadaşlar, anayasayı kurduk mu? Kurduk. Anayasayı oluşturduk. Anayasayı oluşturan kimdi? Kurucu mecliste. Bunu kim oluşturmuştu? Ulusal meclis oluşturmuştu. Ve ne demişti? Anayasa dağıl, anayasa yapılana kadar dağılmıyoruz. Anayasa yapıldı mı? Yapıldı. O zaman artık ne yapalım kurucu meclisi? Dağıtalım arkadaşlar. Yani kendisini feshetmiştir ve seçimlere gidiliyor arkadaşlar. Ve seçimlere gidiliyor. Yeni yasama dönemi bin yedi yüz doksan bir ve doksan iki yılında kıymetli arkadaşlar ne yapacak? Başlayacaktır. Yani yeni bir süreç başlıyor. O sürecin de adı nedir? Konvansiyon Meclisi dönemidir arkadaşlar. Yani meşruti monarşi dönemi sona eriyor. Cumhuriyet dönemi başlıyor. Artık seçimlerde yapılmış cillop gibi demokratik bir hayatın neyini oluşturmuştur? Zeminini oluşturmuşlardır arkadaşlar ihtilalciler. Evet, konvansiyon yani Cumhuriyet dönemi ise bin yedi yüz doksan iki ve doksan beş yılları arasında meydana gelecek bir dönemdir. Yani ihtilalden sonra dikkat ederseniz Cumhuriyeti ilan ediyoruz. Ve e, Cumhuriyet ilan edildikten sonra arkadaşlar bir müddet sonra Maria Antoinette yani Louis'nin eşi değerli arkadaşlar. Biliyorsunuz halk sefildir, açlıktan e, bitap düşmüştür, perişan olmuşlardır. E, buna atfederler bu lafı esasında. Kendisine ait değildir bu laf değerli arkadaşlar. Kendisi normalde Maria Antoinette'in çok e, nasıl diyeyim empatik düşünen, empatik düşünen bir insandır. Yani halkın e, çekmiş olduğu sıkıntıları gören bir insandır ve e, çekmiş olduğu o sıkıntıları e, çözüm yolları aramaya çalışan bir insandır. Ama e, ona yapıştırılmış, ona atfedilmiştir bu söz. Ne demiş? Ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diyecektir değerli arkadaşlar. Ve bir müddet sonra eşiyle birlikte ne yapacaktır? İdam edileceklerdir değerli arkadaşlar.
Evet, bu baskı karşısında tabii ki bakınız bir baskı var halk üzerinde ve bu baskı karşısında muhalifler kim buluyor bunlar? Aydınlar ve soylular, ya aydınlar diyorum özür dilerim. Soylular ve din adamları e, yönetimi ele geçirecekler değerli arkadaşlar ve konvansiyon dönemine ne yapacaklardır? Son verecekler. Yani Cumhuriyet dönemine son verdiler. Yeni bir dönem Direktuvar dönemi. bin yedi yüz doksan beş bin yedi yüz doksan dokuz. Bu dönemde ise kıymetli arkadaşlarım bakınız direktuvar dediğimiz bir yönetim sistemimiz var. Bu yönetim sisteminde iki tane meclis var. Bir, iki mecliste yönetim, bir de diğer direktuvar meclisi. İki meclisli yönetim arkadaşlar o da kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Bir, beş yüzler meclisi dediğimiz değerli arkadaşlar bir meclis bu yasama yetkisine sahiptir. Diğer meclis ise yaşlılardan oluşan bir meclistir. Bunun herhangi bir yasama yetkisi şudur budur yok. İkinci meclis ise arkadaşlar ya da ikinci bölüm ise ya tabii ikinci meclis ise direktuvarlardan oluşan bir meclis. Bunlar da beş kişidir değerli arkadaşlar. Bunlar asıl gücü elinde tutan gruplardır. Her yıl bunlardan değerli arkadaşlar beş tanesi seçilir. Bir yıl sonra görevi bırakırlar. Tekrar bir daha yenisi seçilir arkadaşlar. Bunlar direktuvar yani yöneticiler diye, soylular diye isimlendirdiğimiz gruptur. Canlarım benim. Ve direktör döneminden memnun olmayan halk, zaten halk da biliyorsunuz yani bunlara karşı, soylulara ve din adamlarına karşı ne yapacaktı? Ayaklanıyordu kardeşim. Yine ayaklanma söz konusu ve bu ayaklanmayı da kim bastıracak? Napolyon Bonaparte bastıracak arkadaşlar. İşte bu isyanı bastırdığı için de e, şöhret kazanacaktır ve bir müddet sonra da yönetimin başına geçecektir. İşte yeni bir dönem bin yedi yüz doksan dokuz ve bin sekiz yüz dört yıllar arasında konsül hükümeti dönemi başlıyor arkadaşlar. Konsül hükümeti döneminde ise Napolyon direktuvarların görevini ne yapıyor değerli arkadaşlar? Bakınız yönetimine son veriyor, direktuvarlara son veriyor. Bu beş tane biliyorsunuz direktuvar vardı. Bu direktuvarların üç konsüle devre, yetkilerini üç tane konsüle devrediyor arkadaşlar. Yani üç tane konsüllü bir yönetim sistemine geçiliyor. Bu üç konsüllü yönetim sisteminin başı olan birinci konsül arkadaşlar bütün işleri organize eden gruptur. Ve bunun da başında kim var? Napolyon Bonaparte var arkadaşlar. Yani anlayacağınız e, ihti, e, ayaklanmaya bastıran Napolyon bu konsüllerin başına ne yapacaktır? Gelecektir. Ve halka da ne yapacaktır? Reformlar yapacaktır. Ekonomik olsun, siyasi, sosyal alanlarda reformlar, anayasa çalışmaları yapacaktır değerli arkadaşlar. Ve bunu gören halk sakinleşecektir ve ülkede huzur ve barış sağlanmaya başlayacaktır. İşte bir müddet sonra Fransız İhtilali sona erecek ve konsül yönetiminin başındaki Napolyon değerli arkadaşlar hemen seçim yoluyla ne yapıyor? Konsül yönetimini imparatorluğa götürüyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? İmparator olarak da ilk seçilen kişi de kimdir? Napolyon Bonaparte arkadaşlar. on dört, bin sekiz yüz on dört yılına kadar imparator olacak. Evet, ihtilalin sonuçları. Buraya kadar sormak istediğiniz, kafanıza takılan herhangi bir şey var mı?
Yok hocam.
Anlaşılıyor değil mi?
Evet hocam, ne karışıkmış.
Ha, tamam.
Çok fazla şey olmuş.
Evet, şimdi bin yedi yüz doksan üç yılında, e, tabii çok karışık ama ben madde madde anlatmaya çalıştım. Kitap çok karışık arkadaşlar. Böyle böldüm, bölümlere ayırdım ki kafanızda bir şablon olsun diye. Direktuvar dönemi dedim, Ulusal Meclis, Monarşi dönemi, e, neydi, konsül dönemleri. Bunları ayırdık ki e, kafanız rahat etsin. Evet, şimdi biliyorsunuz bu ihtilallerin sonucunda bilmemiz gereken arkadaşlar on altıncı Louis ve eşi ve Marie Antoinette giyotinde öldürülmüştür arkadaşlar maalesef. Ve e, dünyada değerli arkadaşlarım bu kavramlar ne yapacaktır? Yayılacaktır. Hangi kavramlar? Eşitlik, özgürlük, adalet, milli devletler arkadaşlar, demokrasi kavramları, laiklik anlayışı e, gibi kavramlar ne yapıyor? Artık dünyada ön plana çıkmaya başlıyor. Özellikle imparatorluklar bunda çok zarar görecek biliyorsunuz. Ve Osmanlı Devleti'nde ise kıymetli arkadaşım Fransız ihtilalini tanıyan liderimizi sorarlarsa sizlere üçüncü Selim diyeceksiniz. Çünkü o dönemde tahtta üçüncü Selim vardır. Ve Osmanlı Tanzimat, Islahat ve Meşrutiyet dönemlerinde değerli arkadaşlarım e, bu Fransız ihtilalinde ne yapacaktır? Etkilenmiştir. Etkilenerek de bunları ne yapacaktır? İlan edecektir canlarım benim. Yine e, Fransa'da laiklik kavramı gelişecek ve dünyaya da yayılacak ve dünyada da biliyorsunuz ikinci e, laik devletimiz de kimdir? Türkiye'dir değerli arkadaşlar. E, laiklik biliyorsunuz din ve devlet işinin birbirinden ayrılması meselesi.
Türkiye.
bin sekiz yüz otuz ve bin sekiz yüz kırk sekiz yılı e, yıllarına zemin hazırlayan değerli arkadaşlarım e, ihtilallere de ne yapacaktır? Bu durum zemin hazırlayacaktır. Aklıma gelmişken laiklik uygulamaya kondu ya, laiklikle ilgili kıymetli arkadaşlar ilk çalışma e, Avrupa'da hangisiydi? Bir anlaşmaydı.
Westfalia mı?
Of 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 Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim. Harikasın, harikasın, harikasın. Güzel. Evet. İnsan Hakları Beyannamesi yayınlanıyor. Demin sizlere söylemiştim arkadaşlar. Fransa'da Fransa'ya karşı koalisyon savaşları meydana gelecektir. Diğer adıyla İhtilal Savaşları da Napolyon Savaşları diye de bilinir bu savaşlar. Ee, İngiltere, e, Avusturya, e, Rusya, e, İtalya ve Prusya devletleri değerli arkadaşlar Napolyon'a karşı ayrı ayrı şekilde mücadele edecekler. Ama Napolyon arkadaşlar bu yapılan altı tane savaşı da kazanacak ve en son Rusya ile savaş yapacak Moskova'ya değerli arkadaşlar sefer düzenleyecek. Ve e, buna karşı biliyorsunuz ne meydana gelecektir? Ne meydana gelecek arkadaşlar? Ne meydana gelecek? Viyana Kongresi. Yani Avrupalı devletler tarafından Viyana Kongresi düzenlenecek bin sekiz yüz on beş yılında Fransız ihtilalinin kendi ülkelerindeki etkilerini azaltabilmek için. Ve ulus devlet anlayışı geliştiği için çok uluslu devletler yıkılmaya başlayacak. Bu çok uluslu devletler biliyorsunuz imparatorluklardır. Osmanlı, Avusturya, Macaristan, Rusya, Almanya gibi devletleri sayabiliriz değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, Fransız İhtilali ile ilgili sorularımız var. Onlara bir bakalım.
Fransız İhtilali sırasında ülkenin başında on altıncı Louis vardır. Doğru mu?
Doğru.
Evet, doğru.
Beş miydi hocam?
Evet evet.
Evet, doğru.
on altı.
Fransızlar A B D yani Amerika Bağımsızlık Savaşı'na destek verdiği için yedi yıl savaşlarını Rusya ile yapmıştır.
Yanlış. İngiltere
Yanlış.
Çok güzel.
ile yaptı.
İngiltere ile yaptı. E, Fransa'da herkesten adaletli bir şekilde vergi toplanmıştır. İhtilal öncesi.
Yanlış.
Yanlış.
Yanlış değil mi? Yani adaletli bir şekilde vergi toplansa niye halk isyan etsin? Fransa'da ihtilalden önce Cumhuriyet ilan edilmiştir.
Yanlış. Önce ihtilal sonra cumhuriyet.
Aynen. E, Fransız, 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 Fransız ihtilalinin fikir babaları Montaigne, Möller ve Corneille gibi aydınlardır. Doğru mu?
Yan, yanlış. <clears throat> Jean-Jacques Rousseau var.
Yanlış. Evet. Jean-Jacques Rousseau, Voltaire ve Montesquieu'ydu değil mi?
Öyle. Volta, Volta, Montesquieu.
Kral on altıncı Louis mali bunalıma çözüm bulmak amacıyla kurucu meclisi beş Ağustos, beş Mayıs bin yedi yüz seksen dokuzda toplamıştır.
Bunlar klasikler. Ee, kurucu meclis değildi. Kurucu meclisten önce neydi o?
Neydi o?
Bir şey meclisi.
Adı hatırlayanınız yok mu içinizde?
<laughs> Kuru, işte bir şey meclisi neydi? Kurucu meclis kaldı aklıma. Ondan önce işte sonra kurucu meclis oluyor.
Ama Ulusal Meclis var, o mu yoksa?
Hah, olabilir.
Yoksa Ete Genero o mu?
Evet, Ete Janero'yu topluyor.
Evet, Ete Genero'yu değerli arkadaşlar. Ee, halk temsilcileri kendilerinin rızası olmadan halktan hiçbir vergi toplayamayacağı kararını Ete Genero'da almıştır. Ete Genero'da mı yoksa Ulusal Meclis'te mi?
Doğru.
Halk Meclisi'nde mi?
Ha, Ulusal Meclis'te alıyor. Ulusal Meclis'te.
Emin misin? Diğer çekirgeler.
Şimdi.
Vallahi nehirle soru çözüyorum ha.
Ben yeni katıldım ve Ulusal Meclis'te.
Ve gelsene.
Evet, Mert'e bırakalım o zaman lafı.
<laughs> Ulusal Meclis.
Evet. Ulusal Meclis değil mi arkadaşlar? Halk Meclisi yani.
Evet.
Fransız ihtilalinde halk mevcut yönetime karşı komün adı verilen yeni bir yönetim oluşturmuştur. Komün. Arkadaşlar komün neydi? Halkın içerisinde katılmış olduğu eşitliğe, adalete dayanan bir yönetimdi değil mi?
Neydi?
Herkese hak verecekti.
Evet, bu doğru.
Monarşiye karşıydı değerli arkadaşlar.
Evet.
Evet, bu da vardı kıymetli arkadaşlar, hatırlayacaksınız. Evet değerli arkadaşlarım, burada e, sorular devam ediyor.
Evet.
Bakınız çokça sorular hazırladım sizlere. Bunları e, çözmenizi istirham ediyorum. Bunlar benim bir günümü alıyor, bir günümü arkadaşlar. Her cümleyle ilgili soru çıkardım sizlere.
Rica ediyorum bunları bir çözün. Daha bitmedi. Sizi e, soru manyağı yapacağım.
Hocam çok fazla var. Güzel oluyor aslında, böyle çalışabiliyoruz sınavlardan.
Yok. Tabii, tabii ya, güzel olur canlarım ya. Bitsin artık. Evet. Değerli arkadaşlar. Bunları çözün, tamam mı?